Bu, yüksek yerlerden nesneleri almak için kullanılan eski bir düğümdür. İki ip, bir ucunda bir halka, diğer ucunda bir düğüm oluşturulur. İpi yukarıdan aşağıya sarkıtın ve nesneleri kolayca alın. İkincisi ise odun bağlama düğümüdür. Her iki taraftan hafifçe çekerek sıkıştırın. Üçüncüsü ise saman sebze bağlama düğümüdür. Bir parça samanı birkaç kez dolayın, sonra ucunu buradan geçirin ve bu ucu hafifçe çekerek sabitleyin. Dördüncüsü, bir kamyon şoföründen öğrendiğim çekme düğümüdür. Sadece izleyerek öğrenmesi çok kolaydır. Bağlandığında son derece sağlamdır ve tek bir çekişle çözülebilir. Çok hızlı ve pratiktir. Beşincisi, komşumdan öğrendiğim mısır bağlama düğümüdür. İki mısır koçanı ile ucu kolayca kapatılabilir. Gerçekten de emekçilerin bilgeliğinin bir göstergesidir. Altıncısı ise amcamdan öğrendiğim hızlı kumaş köşe düğümüdür. Uzun ipi bir kez dolayın, kumaşı ilmeğin içine geçirin, ipi çekerek tamamlayın. Bu yöntem hızlıdır ve çözmesi kolaydır. Yedincisi, büyükannemden öğrendiğim sihirli bir düğümdür. O, bu düğümü öğrendiğinde her şeyi bağlayabileceğini söylerdi. Her türlü şişe ve kavanozu kaldırabilirsin. Sekizincisi, amcamdan öğrendiğim sekizli kayar kilit düğümüdür. İpi 8 şeklinde dolayın, ana ipin etrafında olduğundan emin olun. Alttan geçirip sıkıca çekin. Eşyaları kilitlemek ve sabitlemek için kullanılır. Dokuzuncusu, teyzemden öğrendiğim bir tutacak düğümüdür. Kışın bu düğümü e-bisikletin tutacaklarını sarmak için sıcaklık ve kaymazlık amacıyla kullanır. Onuncusu, teyzemden öğrendiğim akıllıca bir düğümdür. Eskiden bu düğümü un ve pirinç çuvalları ile tahıl torbaları için kullandıklarını söyledi. Çok sağlamdır ve bir saniyede açılır.